Şarap yapımında ilk yapmamız gereken şey ortamı temiz ve hijyen hale getirmek. Bu hem yaptığımız alanın temizlenmesi hem de kullanacağımız kapkacakların temizlenmesi. Ben balkonda yaptığım için balkonu temizliyorum. Kapkacakları iyice yıkıyorum. Elimden geldiği kadar hijyeni sağlamaya çalışıyorum. Bazı arkadaşlar bu yıkamayla yetinmiyorlar. Özellikle kapkacaklarını dezenfekte ediyorlar. Bu dezenfekte bu da yapılabilir. Çünkü uzmanlar bunu öneriyor aslında. Şöyle dezenfektanlar var. Bu dezenfektanları kullanma kılavuzuna göre kullanalım. Zaten bunlar gıda için herhangi bir sakıncası yok. Rahatlıkla kullanılabilir. Ama ben internette gördüm. Bazı arkadaşlar kimyasalları birbirine karıştırarak dezenfektan yapmaya, ortamı sanitize etmeye çalışıyorlar. Bunlar yanlış. Uzmanlarına sordum. Bu karışımlarda zehirli gazlar çıkarabiliyor. Sağlık için risklidir. Onun için bu tür şeylere yönelmeyelim. Piyasada zaten var. Fiyatlar çok pahalı da değil. Alıp uygulayalım. Gıda için şunun yıkanmasına bile gerek yok diyorlar. Yani kullanıyorsun, kapı temizliyorsun. Ondan sonra durulama bile istemiyor. O derece ki sağlığa zararsız maddeler. Kullanacağımız kaplar da ne kadar sağlıklı olursa o kadar iyi. Krom olması tercih edilir. Fakat bunu büyük kaplar olduğu için buna ulaşmak çok zor. Plastik kullanıyoruz. Plastikte de saydam olan plastiği tercih ederim. Sert olanlarını seçmeyelim. Çünkü sert olanlar kırılıyorlar. Saydam olduğu zaman saydam renkliler daha sağlıklı olduğu söyleniyor. Yani bana öyle söylendi. Ben de onları alıyorum. Gerçi şimdi kullandıklarım saydam olanlardan değil. Çünkü saydam olanları ben de kaybettim. Arkadaşlar şimdi maya uyandırmayı anlatacağım. Her mayanın kendi karakteri ayrı ayrı. Onun için her firma kendi mayasının nasıl uyandırılacağını kullanma kılavuzunda gösteriyor. Şimdi ben bu firmakini uygulayacağım. Bir damacanaya 5 gram maya atmamızı istiyor. Ben daha önce ölçmüştüm. Şöyle göstereyim. 1, 2, şöyle 2,5 kaşık attığım zaman yaklaşık 5 gram oluyor. Bu 5 gramın üzerine 10 katı kadar su eklememizi istiyor. 50 cc daha önce ölçtüm. 50 cc suyu ekliyorum. Ağzını kapatıp 15 dakika beklememizi istiyor. 15 dakika bekledikten sonra bu miktarın 2 katı kadar üzüm suyu ekle ve yarım saat daha bekle diyor. Şimdi onu uygulayacağım. İlk aşamayı yaptık.
Maya uyandırmada kullandığımız su ve üzüm suyunun derecesinin 30 olması tavsiye ediliyor. Dakikalık süre doldu. Şimdi mayamızın üzerine 2 katı kadar üzüm suyunu ekliyorum. Biraz kabımız küçük geldi, onu değiştireceğim. Bu şekilde de yarım saat beklememizi istiyor. Maya besini şarap yapımında vazgeçilmezlerden bir tanesi. Şarabın stabil çalışması, mayanın düzgün çoğalabilmesi, şarabın kalitesini yükseltmesi için maya besinin mutlaka kullanılması gerekiyor. İki türlü maya besini var. Bir tanesi kimyasal olan DAP. Bundan en fazla bir damacana için 6 gramı izin veriliyor. Ben onun için 2 çay kaşığı şöyle 5 gram bir damacana için ekliyorum. Ne zaman ekleyeceğiz? Mayadan önce. Maya eklemeden önce mayşenin içerisine maya besinini eklememiz gerekiyor. Daha sonra mayayı atacağız. Bu DAP dediğimizde uygulama bu. Diğer maya besinlerinde ise uygulamayı kendilerinin dedikleri gibi yapmamız gerekiyor. Mesela benim aldığım bu maya besini, o da bir damacanaya 5 gram atılmasını istiyor. Bu maya ölüsünden yapılan bir maya besini. Şu şöyle yüksek 2 kaşık 5 gramı buluyor. Bunun istediği şu, bu maya besinin uygulaması şöyle. Bu maya besinin yarısını maya atmadan yarım saat önce atacağım. Yarısını da maya attıktan yarım saat sonra atacağım. Bu şekilde uygulama istiyor. Maya besini şarabımızın vazgeçilmesi, şarap yapımında mutlaka kullanalım. Arkadaşlar 4 çeşit üzüm aldım. Tavsiyede bulunanlar, okuduklarım en az 4 çeşit üzüm olsun diyorlar. Üzüm çeşidi ne kadar fazla olursa lezzet ve tat o kadar güzel oluyor. Onun için çeşitlendirmeye çalışalım. Üzümün 3 tanesini yıkamadım. Yıkanmaması gerekiyor çünkü üzerinde maya var. Bir tanesini yıkadım. Onun da nedeni üzümün içerisinde hem çürükler çoktu hem de çok kirli ve ilaçlı bir üzümdü. Onun için onu yıkadım. Diğer üçünü yıkamadım. Evet. Şimdi üzümü bu çizme vasıtasıyla iyice ezeceğim. Ezerken bir taraftan da şu saplarını çıkaracağım. Ezeyim.
Üzümü ezdim. Kovaya doldurdum. Bu aşamada herhangi bir şey katmayacağım maya yaptıktan sonra. Çünkü vahşi mayayla şarap yapmak istiyorum. Bunun nedeni hocalar, uzmanlar evde yapılan şarabın kalitesinin, lezzetinin bu sayede fazlalaşacağını söylüyorlar ve böyle olması gerektiğini söylüyorlar. Fakat sanayi tipi yapan arkadaşlar da var veya sanayi tipi yapmaya çalışanlar var. Onlar da bu aşamada 20 litreye 2 gram potasyum metabisülfit ekliyorlar. Böylece içerisindeki vahşi mayayı öldürüp daha sonra kendi mayalarını ekliyorlar. O da ayrı bir yöntem fakat bizim için ben tavsiye etmiyorum. Yani bana söyleyenler de tavsiye etmiyorlar. Burada dikkat etmemiz gereken bir şey de ısı. Kırmızı şarabı yaptığımız zaman 25 derecenin altında olması gerekiyor ısının. Üstünde olduğu zaman farklı tatlar ortaya çıkıyor. Sorun yaratıyor. 25 derecenin ne kadar altında olursa, daha doğrusu 20-25 derece arasında olursa şarabımız o kadar lezzetli olur. Ama beyaz şarap yapacaksak onun prosedürü daha farklı bu aşamadan sonra. Bu aşamaya kadar aynı. Bu aşamada beyaz şarapta renk kaybı olmaması için 20 litreye 2 gram potasyum metabisülfit atılması zorunlu. Bir de beyaz şarabın 20 derecenin altında yapılması gerekiyor. Böyle yapılırsa kaliteli bir beyaz şarap elde edersiniz. 20 derecenin üstünde yaparsanız orada gene tat kaybı olacaktır. Tereyağımsı tatlar gelecektir. Sorun yaşayacaksınız. Ezme işleminden sonra ilk yaptığımız iş şuradaki şeker miktarının saptanması. Şeker miktarını hidrometre ile saptadım. Refraktometre ile baktım. 1060 geliyor. 1060 demek içerisindeki alkol miktarı %8 civarı demek. Hatta 7 virgül küsür. Biz bunu istemiyoruz. Bu oranı yükseltmemiz gerekiyor. Ne yapmamız gerekiyor? Hidrometreye 1100 dereceye kadar, yani şu şekle gelmesini sağlamamız gerekiyor. Onun için de bizim litreye ne kadar şeker koymamız gerektiğini hesaplayacağız. Tabloda bu videonun sonunda tabloya koydum. Orada şunu görüyoruz. 1100 olduğu zaman içindeki şeker miktarı 261 gram. Bizimki 157 idi. Çıkarttığımız zaman 104 gram şeker eklememiz gerekiyor. Yani bu aşamada yapacağımız şey içerisine maya besini, benim maya besini öyle söylüyordu. Yarısını atıyorum mayayı eklemeden. Şimdi bu aşamadan yarım saat sonra tekrar mayayı ekleyeceğim. Maya besinin önerisi bu şekilde idi. Daha önce de anlatmıştım. Saat geçti. Yarım saat geçtiği için şimdi mayayı ekliyorum. Canlandırdığım mayayı. Onu karıştırıyorum.
Bundan yarım saat sonra da tekrar maya besini bir kez daha ekleyeceğim. Kovayı tam olarak doldurmayalım. Köpürdüğü zaman taşma yapabiliyor. Şarabımızın görüntüsü bu. Bu şekilde kabuklar üste çıkıyor. Bunları alta bastırıp her gün günde 2 defa 10'ar dakika bu şekilde karıştırmamız gerekiyor. Bunun nedeni küfü önlemek, mayanın kabuktan şaraba geçmesini sağlamak gibi çeşitli nedenleri var. Günde 2 defa 10'ar dakika bu şekilde karıştırıyoruz. Şekerin ekleneceği en iyi zaman hidrometrenin 1055'e düşmesi. Bunun için her gün ölçüm yapılması gerekiyor. 1055'e düştüğü zaman şekeri ekliyoruz. Bunun nedeni 1055'te mayanın en verimli şekilde çalışmaya başlaması. Burada 26 kilo üzüm var. Bunun 5 kilosunun posa çıkacağını hesapladım. 20 kilosu elde ederim diye bir tahminim var. Bunun için 2 kilogram şeker kattım. Çünkü her litreye 100 gram katmam gerekiyordu. Eğer az gelirse sıktıktan sonra tekrar tamamlarım diye düşünüyorum. Şekeri doğrudan içerisine karıştırmıyoruz. Dibe çöküp bir türlü erimiyor. Onun için böyle bir tencereden eritip ekleyeceğim. Süzme yapmadan önce hidrometre ile şekerini ölçtüm. 1015 geldi. Süzme aşamasına geldik. Süzme ne zaman yapılacak? Ortak görüş 5. günün sonunda yapılması. Fakat bu beyaz üzüm için geçerli değil. Beyaz üzüm sıktıktan hemen sonra ilaçlayıp süzüyoruz. Onun prosedürü farklıydı. Kırmızı üzüme geldiğimiz zaman kırmızı üzüm 5. gününü doldurduğu zaman ondan sonra 6. gün, 7. gün, 8. gün sıkma yapabiliriz. Bazı arkadaşlar da hidrometreye bakıyorlar. 1010'a düştüğü zaman, 1020'ye düştüğü zaman sıkma yapıyorlar. Yani neticede şarap bir yorum işi. Siz kendinize hangisi uygunsa damak tadınıza onu yapın. O şekilde sıkma eylemine geçebilirsiniz. Sıkmak için şöyle bir torbamız var. Bu zeytin sıkma torbası diyorlar. Bunlar çok uygun. Bir tane cezve, bir de süzgeç. Buradan sıkıp buraya aktaracağız. Şimdi bu işlemi yapacağım.
Cibre denen posayı ayırmış olduk. Süzme işleminden sonra hava kilidini takıp fermentasyonu başlattım. Derece 1000'in altına düşmüş. Böylece fermentasyonu da bitiriyorum. Şarap yapımımızda kullandığımız iki tane ilaç var. Aslında bunlar birer zehir. Bunları kullanmadan önce mutlaka reçetelerini okuyalım. Gerektiği gibi kullanalım. Çocuklardan uzak tutalım. Son derece tehlikeli zehirler. Biz ilk aşamada potasyum metabisülfit kullanacağız. 2 gram kullanacağız. Bir silme çay kaşığı potasyum metabisülfit 1 gram geliyor. Ölçümüz bu. Fermentasyon bitince damacanayı ağzına kadar şu şekilde doldurdum. Şimdi içerisine 2 çay kaşığı şu şekilde silme potasyum metabisülfit atıyorum. Bu da ikinci kaşık. Potasyum metabisülfit attıktan sonra bu şekilde kapağını kapatıyoruz ve bir ay bekliyoruz. Bir ay sonra ilk aktarmayı yapacağız. Elimizden geldiği kadar az aktarma yapmaya çalışacağız. Çünkü her aktarma şarap üzerinde olumsuz etki yapıyor. Bunu engellemek için en az aktarmayla posadan kurtulmaya çalışacağız. Aktarmayı yaptım. Biraz tortun içerisinde şarap kaldı. Şimdi onları almaya çalışıyorum. Bunları damacanaya katmayacağım. İçeceğim. Sanayide 5 tonluk bir tanka yaklaşık 2 metrelik bir tahta atıyorlar. Ben de bir damacanaya şöyle 4 parça, küçük 4 parça meşe atacağım. Bu meşeleri fırında gördüğünüz gibi kavurdum. Bu şekilde birinci aktarmadan sonra damacananın içerisine atıyorum.
Birinci aktarmadan sonra potasyum metabisülfit yine 2 gram atıp kapağını kapatacağım. Damacanamızı iyice doldurdum ve kapattım. Bu şekliyle 3 ay daha bekleteceğim. 3 ayın sonunda şişeleyeceğim. Bu süreyi 4 ay 5 ay yapan arkadaşlar da var. Bu tamamen tercihe bağlı. Nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Şişeleme öncesinde bir damacanaya 1 gram potasyum metabisülfit attım. 2 gram potasyum sorbat attım. Yaklaşık 15 dakika içerisinde de şişeledim. Bu aşamada ilacı attıktan sonra hızlı bir şekilde şişelemeye bakalım. Çünkü bunlar aynı zamanda özellikle potasyum metabisülfit uçucu. Bu uçmayı önlemek için en hızlı şekilde şişelemek gerekiyor. Şişelerimi hazırladım ve 15 dakika içerisinde bir damacanayı şişeledim. Bu şekilde artık 5-6 ay daha bekleteceğim.